Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir balkon düzenlemesi yaptık. Size e, en son mangal videosu, mangal gelmişti. Kutu, kutu açılımında demiştim balkona kedi filesi çektireceğiz diye. Biz bir firmaya başvurduk. Firma bize iki bin euro fiyat çekti. Tabii biz de üh dedik, iki bin euro gerçekten yüksek. Yani burada yaşamanıza rağmen, burada kazanmanıza rağmen Euro'yu T L'ye vurmayacağımız halde iki bin euro hakikaten yüksek. Yani öyle bir dünya yok. Hanıma dedim ki sen bana dedim. Şimdi e, videonun ya sonunda ya aralara atarım. Bana bir tane akülü el matkabı al, bir tane de testere al. Şöyle masa tarzı yuvarlak testereler var, ondan al. Ben dedim bunu dedim dörtte birine mal ederim. İnanır mısınız? Şu, şu fileyi maliyeti iki yüz euroyu bile bulmadı. Diğer malzemelerimde yetmiş euroya el matkabını, yüz on euroya da testereyi aldım. Göstereceğim. yüz seksen euroluk malzeme bende kaldı. Şu iki yüz euroyu bulmadı arkadaşlar. Önce şöyle geniş bir açı çekelim. Biliyorsunuz e, seyreden arkadaşlar şu bir tente vardı sadece. Bu tente yırtılmıştı. Bunu taktık. Şu yerlerde falan halı hiçbir şey yoktu. Şu masa yoktu. Çok böyle yalın bir haldeydi balkon. Onun videosunu çekmiştim. Ondan sonra mangal alacağımızı bilmiyordum. Mangal aldık. Bunun açılış videosunu çektim. Balkonda değişiklik yaptım. Onları da kanalın sonuna doğru atarım. Bakın arkadaşlar. Önce şöyle bir görüyor musunuz? Çıtalardan bir şey oluşturdum. Şu şekilde. Ondan sonra bu file şöyle vidalarla montesi var kendilerinin arasından. Ondan sonra kabel bindalar var. Kablo tutucuları var. Biz ev sahibine başvurduk. Ev sahibi dedi ki yapabilirsiniz. Ama dedi, ama dedi yapabilirsiniz ama dedi çıkarken geri sökebileceğiniz şekilde ve eve hiçbir hasar vermeden. Meraklı kapıya bakıyor. İlk defa kapıyı açık görüyor. Heh, kapının eşiğine doğru yanaştı. Burnunu geçirdi. Kafa dışarıya çıktı. Kokluya kokluya. Evet. Delmeden etmeden tamam dedik. Bakın şöyle kısa tahtalar kestim. Sonra kalın kablo tutucuları var. Bunlarla kablo bağlayıcılarını bağladım demire. Ondan sonra şu arkadaki tahtayı buna vidaladım. Sonra bu kalın kablo tutucularıyla bu balkonun ara demirleri var biliyorsunuz. Ona sağlamladım. Tam bir, iki, üç, dört, beş. Bir de arada var bir tane küçük altı tane. Şöyle yukarıya doğru diklemesine tahta çıkıyor. Yukarıdaki tahtalarda her bir tahtanın arasında şöyle L demir var. Şöyle L demir var. Ve şu dıştan da L demir var. Onlarla tuttum. Bakın kablo tutucularıyla bunları, fileyi buna sağlamladım. Alt kısımda da şu demirin şurasına sağlamladım ve biraz fazlasını halının altına verdim. Şimdi ne yaptık?
Bu balkona şuraya bir masa aldık arkadaşlar. Yükselttik burayı. Burada ne vardı? Burada ne vardı? Bu masa vardı. Mia merhaba de kızım. Bu masa vardı. Bu masayı buradan kaldıracağız. Şu an e, planımız bu şekilde. Şu mangalı aldık. Bu arada e, çok güzel. Hemen size araya kısaca atayım. Dün akşam bir ayıptır söylemesi Adana yaptık. Videonun balkonumuzu yaptık çok şükür. Bu da akşam iftar vakti. Hava bugün biraz serin. Bugün yemeği balkonda yemeyeceğiz. Normalde iki gündür balkonda yiyorduk. Kapalı, biraz serin olduğu için sofrayı şöyle içeriye kurduk. Evet, şöyle çevirdik arka tarafa doğru. Akşam iftar oldu. Şöyle bir sepet aldık. Buraya patatesimizi, soğanımızı, ıvır zıvırımızı koymaya. Arkadaşlar bakın şu halıyı aldık. Şu halı otuz euroya mal oldu. Bu halı alt tarafı drenajlı balkon halısı. Zaten bunun altında e, şu şu tenteyi ilk yaptığımız yırtılımda tenteyi ilk yaptığımız videodan görürsünüz. Altta taşlar var böyle karo şeklinde. Onların altında kumlar var. Şurada bir süzek var böyle. Su oraya zaten akıyor gidiyor. Tutma şansı yok. Heh, şunu diyeyim. Şimdi bundan sonraki belki bir videoda şuraya bir tane seksen ekran televizyon geliyor arkadaşlar. seksen ekran televizyon geliyor. Ne aldık seksen ekran televizyon? Android aldık. Hemen onu size göstereyim. Bakın şöyle bir seksen ekran Android T V. Bu daha yeni geldi. Açmadık. Açtığım zaman dediğim gibi şu kısma koyacağız. Şöyle zaten çıkıntı var orada. Buraya koyduktan sonra Allah nasip ederse akşamları buraya oturacağız böyle hanımla ikimiz. Zaten zaten çocuklar fazla bizde durmuyor. Yemeği yiyip kaçıyor. Burada çekirdek çırpacağız şöyle. Çekirdek çırparız. Bakarız televizyona falan filan, günler böyle geçer. Bu da bizim küçük dünyamız. Ama ne oldu? Ne diyeyim, beş senedir gerçekten, bu arada bizimkisi içeriye kaçıyor, canı sıkıldı. beş senedir gerçekten e, bu balkonu biz hiç kullanmıyorduk. Çok hoş oldu, rahat oluyor. El matkabı da bana kalmış oldu. Bir de aşağıda şu an kelle bodruma koydum arkadaşlar. Testere de bana kalmış oldu. Bak şurada ışığı var. Ondan sonra bu on sekiz voltluk bir buçuk amperlik lityum batarya, batarya ile çalışıyor. Yani bu bana kaldı. Yani bunu yapmaya gelen adam bundan kullanacaktı. Malzemesini alıp gidecekti. Bakın şu iki bataryası var bunun. İki tane bataryası var.
Böyle tabi kutusunda geldi. Çeşit çeşit malzemeleri var. Matkap çeşitleri var. Uç çeşitleri var. Şöyle. Böyle bir poşet. Her boyda kademeleri var. İşte en zayıftan en güçlüye kadar şöyle Bu filelerin arasından ince e, teller geçiyor.
Çekiyorum.
Hem tel hem kalın ip. Sağlam, gerçekten sağlam. Arkadaşlar dediğim gibi malzemeler bana kaldı. Ee, sadece testereyi hani şekil olarak görün diye çekiyorum kutusunu. Şu an kutunun içinde testere. Şöyle şu şekilde tezgah şeklinde. Bakın buradan kırk beş derece açısını falan verebiliyorsunuz. Bakın testere bu. Bu dönen, bakın bu dönen kısmı, dönen kısmı şu kolun şöyle çevirirseniz şu testere yükseliyor veya komple kayboluyor içinde. Türkçe'de yazıyor tezgahlı daire testere diye geçiyor. Einhell'in klasik, belki bakmak isteyenler olursa T C T S bin iki yüz modeli.
Şu mangal geldiği gün bir açılış videosu yapmıştım. Onu videonun sonuna eklerim inşallah. Oradan görebilirsiniz. Ee, balkonun ilk halini merak edenler, şu ilk tente yırtılmıştı. Bu tente vardı sadece burada yırtık. Bunu taktım, başka hiçbir şey yoktu. Balkon çok yalındı. İlk, e, onu da eklerim sonuna. Ondan sonra şu masa geldi zaten dediğim gibi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Eğer e, televizyonun açılış, kutunun açılış şeyini olursa videosunu, bu arada diyeceğim konuşamıyorum. Bizim kediyi göstereyim hemen.
Heh, bizimki hemen kutuyla oynamaya başladı. Size göstermek için şey yapmıştım. Oynamaya başladı hemen. Bak bak bak. Kız, o televizyon bize lazım. Balkona koyacağız. Mia. Mia. Pişt. Ne yapıyorsun sen? Bana bak bana. Kız senin karnını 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 ısırırım senin karnını ıstırırım senin karnını kız. Kız senin karnını ıstırırım. Sen ne örüyorsun bakayım, ne örüyorsun, ne örüyorsun kardeş? Kardeşim ne örüyorsun sen?
Kutu parçalanmadan videoyu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olun. Videoları takip için zil ve bildirim tuşları, öyle bir şeyler diyorlar ya, onlara basın inşallah. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan özellikle Türkiye'ye ve tüm Müslüman kardeşlerimize kucak dolusu selamlar diyorum. Allah'a emanet olun.
Değişik bir şey buldun değil mi? Değişik bir şey. Değişik bir şey buldun değil mi? Bana bak bana. Kime diyorum baba? Yüzüme bakmıyor. Bak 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 bak. Mia. El salla. Kapatıyoruz videoyu. <laughs>